Uygar yaşam açısından önemi giderek artan bilim ile eğitimin ilişkisi nedir ya da nasıl olmalıdır? Denebilir ki bugün ulaşılan aşamada birini öbürünün dışında düşünmeye olanak yoktur. Belli bir eğitime dayanmayan bilimden söz edilemeyeceği gibi bilimi bir bilgi birikimi, daha da önemlisi bir düşünme ve araştırma yöntemi olarak özümsememiş bir eğitimin yeterliliğinden de söz edilemez. Doğrudur. Ne var ki söz konusu ilişkinin ne olduğu, ne olması gerektiği sorusu ya belirsiz kalmakta ya da çoğu kez olduğu gibi içeriksiz düzmece yanıtlarla geçiştirilmektedir. Oysa özellikle eğitimcilerle bilim adamlarının, genel değilse hepimizin bu konuda tam açıklık içinde olması göz ardı edemeyeceğimiz bir gereksinmedir. Sorun yaşamsaldır. Alışık olduğumuz kalıplar içinde sürdürülen bir eğitim çağın gereklerini karşılayamaz. Öte yandan kültürel etkinliklerle işlevsel etkileşim içine girmeyen bilim ise belli bir çevreye özgü kapalı bir uğraş olmaktan ileri geçemez. Bu yargıya açıklık getirmek bakımından öncelikle eğitim ve bilim terimlerinden ne anladığımızı kısaca belirtmeliyiz. Ve tabi burada çağın gerekleri nedir? Eğitim deyince çoğunluk aklımıza okulda çocuklara yönelik belli bir program çerçevesinde yürütülen öğretim etkinliği gelir. Yaşamın ilk 20 yıllık döneminde bu süreçten geçmiş, diplomasını almış kişi eğitimlidir. Sürecin dışında kalmış kişi uğraş alanındaki performansı ne olursa olsun eğitimsizdir. Saçma bir görüş. Bu eğitime son derece dar bir açıdan bakmaktır. Bir kez eğitim belli bir yaş dönemine özgü okul etkinliğiyle sınırlı tutulamaz. Kişi yaşamının her döneminde ilgi, yetenek ve diğer kişilik özelliklerinde yeni oluşumlara az ya da çok açıktır. Giderek zenginleşen deneyimleriyle gelişmesini sürdürebilir. Sonra eğitimi programlı öğretimle özdeş görmek yanlıştır. Eğitim, öğretimi içermekle birlikte onu aşan daha kapsamlı bir kavramdır. Kişinin bilgi ve beceri edinmesinin yanı sıra belli davranış biçimlerini kazanmasını, dünyaya bakış ve sorunlara yaklaşımda daha nesnel, ussal ve imgesel bir perspektife ulaşmasını öngören çok yanlı bir süreçtir. Başka bir deyişle eğitime salt bilgi veya beceri kazandırma etkinliği olarak bakmak çok boyutlu bir etkinliği tek boyuta indirgemek olur. Kaldı ki eğitimin bir de çoğunluk farkında olmadığımız Yeraltı diyebileceğimiz bir işleyiş vardır. Bu kişinin doğrudan yaşam ortamındaki kültürel etkiler ve normlar doğrultusunda yetişme ve biçimlenme olayıdır. Bu gizli öğrenme süreçlerini kapsayan eğitim. Öyle ki yaşamı aile ya da oba türünden dar bir kültür çevresiyle sınırlı kalsa kişinin bir eğitim sürecinden geçmesi kaçınılmazdır. Sınırlı da kalsa. Yaygın eğitim denen bu süreç ilkel ya da uygar tüm toplumlarda yürürlüktedir. Ancak uygarlığa yönelik hiçbir toplumun öyle bir eğitimle yetinebileceği söylenemez. Uygarlık yolunda ilerlemenin başlıca koşulu, amaç ve araçları çağın gereklerini karşılamaya yeterli ama aynı zamanda bireyin ilgi ve yetenekleri doğrultusunda gelişmesine el veren programlı eğitimdir. Bugün eğitimle karşılaştığımız en temel sorun dar anlamdaki eğitim anlayışına dayanan geleneksel tutumdan kaynaklanmaktadır. Geçmişte medrese diye bilinen okullar bu dar anlayışın yetkin kurumlarıydı. Medreseler program içeriği yönünden dinsel öğretiler diye bilinen kelam, fıkıh, hadis, kıraat, tefsir türünden çalışmalarla yüklüydü. Yöntem yönünden ise büyük ölçüde ezber ve tekrara dayanan yeni arayışlara kapalı bir körletmeydi. Bugün okullarımızın birçok yönden daha ileri düzeyde olduğu söylenebilir kuşkusuz. Özellikle müfredat programlarının sanat, yazın, felsefe ve fen konularında daha zengin ve çağdaş olduğu yadsınamaz. Bu son dönemde çıkan Türkiye Maarif Modeli öğretim müfredatı programları şunlar bunlar bizi daha çok medreseye yaklaştıracak gibi. Çünkü felsefe 11. 12. sınıflara sıkıştırılmış, haftada 2 saate sıkıştırılmış bir ders. Fen konularının çoğunda evrensel genel geçer teoriler yer almıyor. Bilimsellikten uzaklaşan bir müfredat söz konusu. Yazı 94'te yayınlanmış. Geçen 30 yılda daha kötüye gittiğimiz, eğitim felsefesi açısından daha kötüye gittiğimiz açık.
Ancak öğretim yöntemi bakımından bugünkü uygulamanın fazla farklı olduğunu söylemek güçtür. Yöntem açısından gelişme kaydedildi. Öğretim yöntemleri açısından gelişme kaydedildi. Yani en azından dayak yok. O yıllarda biz dayak yiyorduk. Ama içerik açısından içi boşaltıldı. Bir kez okullarımızda görünümünde daha esnek de olsa bir tür kışla disiplinin yürürlükte olduğu söylenebilir. Sonra öğretimde öğrenciyi ezberlemeye zorlayan yoğun bir bilgi aktarımı sürüp gitmektedir. İlginçtir, eğitimin ilke ve içeriğini dahası ders kitaplarını belirleyen resmi kuruluşun adı Talim ve Terbiye Dairesi. Henüz yeterince kıramadığımız medrese geleneğini çağrıştırmaktadır. Gerçekten yerleşik tutum ve davranışları değiştirmek kolay değildir. Medrese için geçmişte kalan bir kurum diyoruz. Ama sorulabilir. Medrese öğretim yönteminin günümüzde de belli belirsiz yürürlükte olduğu kolayca yadsınabilir mi? Bugün Türkiye'de alenen medreseler var zaten. Okullarda medreseleştiriliyor. İşler geri dönülmez noktaya doğru gidiyor. Bu değinmeler yüzeysel de olsa eğitim anlayışımızı belirlemektedir. Kısaca demek gerekirse, eğitim bireyin belli amaçlara yönelik bilgi, beceri ve davranışlar kazanmasına, potansiyelin el verdiği ölçüde ve yönde gelişmesine, evrensel değerlere bağlı bir yaşam ve dünya görüşü oluşturmasına olanak sağlayan kültürel bir etkinliktir. Evrensel değerler. Bu tanım elbette yürürlükteki eğitim değil, öngörülen eğitimi dile getirmektedir. Burada vurgulanması gereken iki nokta vardır. Eğitim bir koşullandırma düzeneği değil, belli ilkeler doğrultusunda bireyin ilgi ve yeteneklerinin gelişmesine, özgür kişiliğinin oluşmasına olanak sağlayan dizgeli bir etkinliktir. Bir klasik koşullama, edimsel koşullama, notla korkutma, her şey yapılıyor. Eğitimin ilke ve içeriği toplumun uygarlık yolundaki ilerleme, özlem ve istencini ortaya ortak kültürel değerlerini yansıtmalı. Çağın koşullarına göre işlenmeye açık olmalıdır. Hakim zümrenin değerlerini yansıtmak üzerine kurgulanmış bir eğitim var. Şöyle diyorum, eğitim sistemi Bir bakıma iyi ki kötü ki hakim irade kendi ideolojisini aşılamakta başarısız oluyor. Elindeki araçların kötü olması bu da aslında ironik bir şekilde bir avantaj sağlıyor bizlere. Bir de hala onurlu, akıllı, bilimsel eğitime gönül vermiş. Neyse ki o da değildi. Bilimsel eğitimden yana akıllı öğretmenler, eğitimciler var. Sınıflara nüfuz edemiyorlar. Ne kadar uğraşsalar da. Merkezi bütün, çok çok komik ya. Bütün merkezi, bütün taşra teşkilatlarını, bütün yönetici kadrolarını ele geçiriyorlar. Ama sistem o kadar büyük ve o kadar merkezi ki kılcal damarlara nüfuz etmeleri imkansız, sınıflara girmeleri imkansız, ailelere, evlere girmeleri imkansız. Çünkü halk da onların yapmak istediklerini istemiyor. Akıllı öğretmenler de buna yanaşmıyor. Bir şekilde orada bir direnç noktası kuruldu. Bir de zaten teknoloji, global kültür, yani bunlara karşı kürek çekmen imkansız. Bunlarla uyumlu bir şekilde akılcı politikalar yürütmen lazım. Evet, konu eğitim olunca çok konuşuyorum. Eğitimin ilke ve içeriği toplumun uygarlık yolundaki ilerleme, özlem ve istencine ortak kültürel değerlerini yansıtmalı. Sünni İslam propagandası yapılmamalı yani. Birinci nokta eğitimin işlevini birey açısından, ikinci nokta toplum açısından belirtmektedir. Sağlıklı bir eğitim politikası iki işlevin uzlaşımına, birbirini tamamlayıcı kaynaşımına bağlıdır. Ne var ki ne günümüzde ne de geçmişte öyle bir kaynaşma, iyi bir örnek göstermek kolay değildir.
Tarih boyu tutuculukla birleşen dinsel bağnazlık derece farklarıyla her toplumda bireyi sıkı bir disiplin altında tutmuş, norm dışı arayışlara olanak tanımamıştır. Ancak hiçbir dönemde kişisel atılımların tümüyle önlenebildiği de söylenemez. Batı'da Rönesans'la başlayan açılma başta sanat, felsefe ve bilim olmak üzere hemen her alanda giderek artan bir ivme kazanır. Aydınlık çağı ve onu izleyen bırak yapsın bırak geçsin liberalizmiyle kırılan toplumsal baskı yerini aşırı bireyciliğe bırakır. Tabi bu Rönesans, felsefe, bilim bunlardan bahsediyoruz da onlar ortaya çıkaran şey ne? Yani ekonominin burjuvalaşması, yeni bir burjuva sınıfı doğurması, hakimiyetin kral ve kiliseden işte tacirlere doğru kayması falan filan ekonomik sebepleri de görmek lazım. Ne ki yerleşik dengeleri sarsan, dahası yer yer alt üst eden bu gelişme yeni tepkiler doğurmakta gecikmez. Bireycilik ve laissez-faire kapitalizmine karşıt yeni öğretiler, bu öğretilere bağlı militan akımlar ortaya çıkar. Sosyalist ve daha sonra ortaya çıkan faşist ideolojilerle günümüzde etkinlik kazanan kökten dincilik bu tepkinin birer ürünüdür. Misyonları değişik olsa da temelde bireysel inisiyatif ve özgür etkinlikleri kısıtlayan totaliter akımlardır. Türü ne olursa olsun totaliter rejimlerde bireyin kendi içinde bir değeri yoktur. Ona sistemin bir aracı gözüyle bakılır. Böyle bir ortamda eğitimin bireysel işlevinden söz edilemez elbet. Tek amaç bireyleri sindirmek, öngörülen düzene koşullandırmaktır. Eğitim vasıtasıyla hakim, otorite, kimse neyse o kendi görüşlerini beyin yıkama yöntemiyle vermeye çalışıyor. İnsanları sürü hayvanı olarak kalmaya zorluyorlar. Ama yüzyılımızın ikinci yarısında olup bitenler totaliter sistemlerin de kalıcı olmadığını gösterdi. Şimdi sorun özellikle uygarlaşma sürecinde geri kalmış toplumlar için birey toplum barışıklığına dayanan özgürlükçü düzene yönelmek, bireyde sosyal sorumluluk duygusunun toplumda bireysel atılım ve arayışlara el veren hoşgörü ortamının oluşmasını temel amaç alan eğitim anlayışını işlemek, yürürlüğe koymaktır.
Bireyi yaratılış özelliklerine, toplumun uygarlığa yönelik gereksinim ve değerlerine göre bilgi, beceri ve davranışlarla donatma, dünyayı gerçekçi bir bakışla kavramaya yöneltme etkinliği olarak nitelediğimiz eğitim, uygulamada bu ideale yaklaştığı ölçüde başarılı sayılacaktır kuşkusuz. Şimdi sorulabilir, eğitimin belirtilen amaçlar doğrultusunda gerçekleşmesinin başlıca koşulları nedir? Bu süreçte bilimin katkısı ne olabilir? Eğitimin her düzeyde çağdaş gelişmeler doğrultusunda toplumsal ve bireysel beklentileri karşılamaya el veren müfredat programları yok. Konusunda yeterli bilgi ve deneyim birikimine sahip evrensel eğitim ilkelerini özümsemiş öğretmenler azınlıkta. Derslik, kitaplık, laboratuvar donatımı yeterli araştırma, tartışma, sanat ve oyun etkinliklerine olanak sağlayan okullar. Okulların fiziksel durumları daha iyi 30 yıl öncesine göre ama okulların ve kaynakların yönetimi çok kötü. Eğitime kucak açmış toplumsal bir ortam. Bu da 30 yılda daha da arttı. Ama liyakat sisteminin olmaması okumayı değersiz hale getiriyor ve toplumda da okumaya yönelik saygınlığı, okumanın, okulların saygınlığını iyice azaltıyor. Eksilere doğru artık gidiyor yani. Saygısızlık başlıyor. Hemen belirtmeliyiz. Bu koşulların tümüyle ve istenilen düzeyde karşılanması son derece güç. Toplumun kültürel ve ekonomik olanaklarına, istenç ve özverisine, en başta da uygarlık anlayışına bağlıdır. Ekonomik olanaklar var istense. Böyle bir irade ve diğerkamlık, fedakarlık yok. Böyle bir irade yok aslında. Eğitim daha iyi hale getirmek isteyen bir irade yok yani. Kendi görüşlerini, siyasi, ideolojik çöplerini insanlara aktarmak isteyen bir irade var. Şimdi yukarıdaki belirlemeler ışığında bilimin eğitim için öngördüğümüz işlevine daha yakından bakabiliriz. Bilimi bir yanıyla giderek genişleyen bir bilgi birikimi sayabiliriz. Daha önemli gördüğümüz bir başka yanıyla bilim, gerçeği bulmaya yönelik bir araştırma yöntemidir. Bir bilgi birikimi olarak bilimin eğitim için önemi müfredat programlarının içerik yönünden seçim ve düzenlenmesinde yatmaktadır. Bilime uzak duran ya da içeriğinde bilimsel ölçütlere ters düşen bir program çağ dışıdır.
Hiçbir toplumun uygarlık gereksinmelerini karşılayamaz. Okul türü ve amacı ne olursa olsun, günümüzde uygulamaya konan her okul programı, bilimin ortaya koyduğu sonuçlara, getirdiği açıklama veya çözümlere, araştırma konusu problemlere az ya da çok yer vermek, yeni gelişmelere açık tutulmak zorundadır. Bu zorunluluk, okul ve öğretmenlerin bilim çevreleriyle ilişki içinde olmasını, bilim adamlarının da eğitime yakın ilgi göstermelerini gerektirir. Ne yazık ki öyle bir ilişkinin eğitim dünyamızda kurulduğundan henüz söz etmek güçtür. Bilimin bir araştırma yöntemi olarak eğitim için işlevine gelince, burada daha önemli bir sorunla karşılaşmaktayız. Bir kez daha önce de değindiğimiz gibi öğretimde yüzyılların uygulamasında pekişen tutumu kırmak kolay değildir. Sonra bilimsel yöntem dediğimiz yaklaşım biçimini öğretmenlerin davranışına sindirmek uzun dönemli bir yeniden eğitilmeyi gerektirir. Bir kere öğretmenler bilimsel anlayışla eğitilmek. Önüne gelen öğretmen yapıldı 90'larda, 70'lerde, 80'lerde. Günümüzde bazı alanlardaysan herkes öğretmen olabilir. İlahiyatçıysan, din kültürcüysen hemen milli eğitimde kadro bulabilirsin. Temel bilimlerdeysen ağzında kuş tutsan da iş bulamazsın. Ama bu yönde ilk adım olarak bilimsel yaklaşımdan ne anladığımızı belirtmekle yetineceğiz. Bilimsel yaklaşım ne? Yöntem açısından bakıldığında bilimi doğada ve toplumda olup bitenleri açıklama, evrenin yapı ve işleyişini anlama etkinliği olarak tanımlayabiliriz. Bilim adamı gözlem ya da deney yoluyla ilgi alanındaki olguları betimleme, hipotez ya da kuram aracılığıyla belirlenen olguları nesnel bir yaklaşımla açıklama yoluna gider. Nesnellik. Bu açıdan bilim gerçeği öğrenmeye, doğruyu bulmaya yönelik bir etkinliktir. Büyük ölçüde bilim adamının salt anlama tutkusundan kaynaklanır. Ne var ki bilim adamı araştırmasına ne düpedüz olgu toplama ne de olgusal içerikten yoksun varsayımlarla başlar. Bilim adamı işe beklentiye ters düşen bir gözlem, açıklama gerektiren bir problemle koyulur. Olgu kuram bağlamında bir çözüm arayışına girer. Probleme ilk aşamada getirilen çözüm çoğu kez bir tahmin olmaktan ileri geçmez. Çözümün geçerli olup olmadığı gözlem ya da deney sonuçlarına başvurularak saptanır. Olgusal yoklanmaya el vermeyen hiçbir çözüme Duygusal olarak ya da yerleşik önyargılar bakımından ne denli doyurucu olursa olsun, olgusal yoklanmaya el vermeyen hiçbir çözüme bilimde yer yoktur. Yani sınanabilir olması. Bir tür sınama, yanılma, yanılgıyı ayıklama düzeneği içeren bu yaklaşım, bilim adamını sürekli daha güvenilir ve daha kapsamlı çözüm arayışlarına yönelten, bilimde ilerleme ve atılımları besleyen iç dinamizmin kaynaklandığı bir yaklaşımdır. Bilim dinamik bir süreç. Bilimin eğitimdeki işlevinden söz ederken sanat, yazın, tarih, felsefe ve benzeri etkinliklerin önemini göz ardı ettiğimiz, eğitimi içerik veya yöntem bakımından tümüyle bilimin tekeline almak istediğimiz anlamı çıkarılmamalıdır. Bilim giderek artan yaşamsal önemine karşın eğitimin ilgi alanlarından yalnızca biridir. Eğitimi salt bilimle sınırlı tutmak, dinle sınırlı tutulan medrese türü okullara dönüş olur. Bilimciliğin Batı'da neredeyse dinsel bir ideolojiye dönüştüğü 19. yüzyılda bile eğitimde bilime öyle bir egemenlik tanınmamıştır. Burada işlemeye çalıştığımız nokta bilimsel yaklaşımın özellikle nesnel, ussal ve eleştirel boyutlarında eğitime sağlayacağı katkıdır. Sarto'nun şu sözlerinde de aynı noktanın vurgulandığını görmekteyiz. Sıradan bir kimsenin yeni bulunan bir hormonu ya da evrene ilişkin en son kuramı bilmesi o kadar önemli değildir. Onun için ve de hepimiz için gerekli olan bilimin amaç ve yöntemini olası açıklıkla kavramaktır. Bu anlayışı sağlamak yalnız üniversitelerimize değil, her düzeydeki okullarımıza düşen bir görevdir. Yani bilimdeki son ayrıntı gelişmeleri bilmesi değil, onun amaç ve yöntemini kavraması hepimiz için gerekli olan. Okullara düşen bu görevin giderek bir yaptırım niteliği kazandığı yadsınamaz. Ancak okulların bu görevi bugünkü koşullarda yerine getirmesi beklenebilir mi? Bilimsel yöntem daha önce de belirttiğimiz üzere eleştiriye açık, ussal ve nesnel bir yaklaşım içerir. Bir kere okullarda akıl yok. Eleştiriye kapalılar. Bilimsel yöntemin uygulanabileceği alanlar yok. Varsa da kullanılmıyor. Fizik, kimya, biyoloji laboratuvarlarının kullanıldığını ben görmedim.
Temelde hoşgörüden yoksun, eleştiriye kapalı bir ortamda, özellikle işlevini bilgi aktarma ve yetki sergilemek olarak algılayan talim ve terbiyecilerin güdümünde öyle bir yaklaşımla oluşumuna olanak var mıdır? Yoktur. Bilgi aktarmak var, otorite sergilemek var, talim ve terbiye var. Bilimin bilgi birikimini genç kuşaklara ulaştırmak öğretmenin başta gelen görevlerinden biridir kuşkusuz. Ama bilginin hazır kalıplar içinde belleğe yüklenmesi, beklenen sonucu vermek bir yana, bireyin öğrenme merakını, bilinmeyene açılma, bulma dürtüsünü, yaratıcı, yaratıcı düşünme gücünü körletme işlemi olmaktan ileri geçmez. Yaratıcı yazarlık egzersizleri yaptırıyordum okulda bir ara. İşte kendileri senaryo yazıp kısa film çekiyordu, fotoğraf çekip sergi açıyordu. Hikayeler yazıyorlardı vesaire vesaire, bir sürü yaratıcı etkinlik. Dil ve edebiyat adına, sanat adına. Sonra oraya nasıl geldiği bilinmeyen ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerine nasıl atandıkları belli olmayan bazı badem bıyıklı şube müdürleri sayesinde benim o egzersiz çalışmalarım sekteye uğratıldı. Bunun gibi yüzlerce, binlerce örnek vardır Türkiye'de. Bu badem bıyıklı şube müdürünün argümanı ise şuydu. Egzersiz yani böyle olmaz, ya tiyatro olur ya şiir dinletisi olur. Ne gerizekalı insanlar var ya. Eğitimde reform buna el veren bir kültür ortamında öğretmenlerin yerleşik tutumlarının kırılmasıyla başlar. Öğretmenler dinozor. Bu yönde istenilen değişim gerçekleşmedikçe eğitim içine düştüğü kısır döngüden kurtulamaz. Eğitimde reform değil devrim lazım. Dinozor bütün öğretmenleri emekli edeceksin. Yerine aldığın adamları layıkıyla işini yapabilecek iyi okullardan mezun, rüştünü ispatlamış, torpilsiz Öğretmenlerden kuracaksın yeni kadroları. Bütün yöneticilik sistemini baştan aşağı değiştireceksin, sadeleştireceksin. Yerinden eğitim, yerli eğitim. Bu eğitimdeki Ali Nesin dediği gibi bu eğitimdeki tek merkez anlayışını yıkacaksın. Yoksa başka türlü olmaz. Ali Nesin çok örnek işler yapıyor bu bakımdan. Oturduğu yerden ahkam kesmektense harekete geçip iş yapıyor.